Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biraz yağmur yağıyor da giriş videosunu burada çekmek istedim. Şimdi farklı bir işe geldik. Yani şöyle tesisat temizliği yapacağız ama şu arkamdaki gördüğünüz Y D A binası var. Gemi gibi bir bina var Ankara'da. Bu binada yapacağız. Bu binaların ofislerinde tesisatlar var. Şimdi tesisat deyince genellikle evdeki tesisatlar temizleniyor ama bu tarz işler de yapılıyor. Da çok videosu yok YouTube'da ki çok yapan da yok. Şimdi bize böyle farklı bir iş geldiği için bunu size göstermek istedim. Yani şu gördüğünüz gemi gibi binanın bu Y D A'nın binası. Y D A inşaat yaptı bu binayı. Şu gördüğünüz gemi gibi bina Ankara'da bilinen bir binadır. Bu binanın içinde onuncu katta olması lazım. Ee, bir ofisin tesisatını temizleyeceğiz. Bunu da size kayda alacağım. Ee, içeride şimdi çok yağmur yağıyor. Çok fazla burada konuşamayacağım. İçeride makinayı bağladıktan sonra tekrar video açacağım. Ee, görüşmek üzere. Ee, dışarıda biraz yağmur yağdığı için çok fazla konuşamadım dışarıda. O yüzden biraz burada anlatacağım. Şimdi tesisata sistemi kurduk. Şu an Y D A binasının onuncu katındayız. Bir, burası bir şantiye gibi ofis olacak burası sonra da. Şimdi buranın fan coil cihazları var, klimaları. O klimalara gelen su hattı var. Yani bu klimalar suyla ısınıp soğuyor. Yani ana kazandan gelen su e, klimaların içine giriyor, eşanjöre dağılıyor. Eşanjörde fan üflemesiyle su sıcak geliyorsa içerisi ısınıyor, su soğuk geliyorsa içerisi soğuyor. O gelen hatta bir temizlik yapacağız. Yani kısa bir hat, çok uzun bir hat değil. Ben size şöyle e, makineyi kurduğumuz yeri bir hattı göstereceğim. Öncelikle kimyasalımızı koyacağız. Sonra temiz suyla temizleyeceğiz. Ondan sonra en son olarak da koruyucu kimyasalımızı koyup vanaları kapatacağız. Koruyucu kimyasal içeride kalacak. O çalıştırdıkları zaman sadece vanaları açacaklar. E şimdi dostlar ben size şeyi göstereyim. Tesisat hattı nasıl kurduk onu göstereyim bir dakika. Şöyle. E, cihazımız burada. Şöyle elektriğimizi bağladık. Şöyle cihazımızın içinde şu an su var. Şöyle hortumlar şuradan çıkıyor yukarıya. Şöyle şuradan şu gördüğünüz iki hatta bağlanıyor. Şöyle videoda görünüyor zaten. O iki hatta bağlanıyor. Oradan şu tavandan, oradan zaten şuradan devam ediyor. Tavandan şuraya geliyor. Orayı da göstereyim hemen size. Şöyle buraya giriş. Şurada iki tane vana var dostlar. O vanalar kapalı. Şurada bir tane hat var. Tam şurada bir tane hat var. Bypass hattı. Şimdi kamerada net görünmüyor. O bypass'tan dönecek. Sadece bu kısa hattı temizleyeceğiz.
Sadece bu kısa hattı temizleyeceğiz. Ee, dediğim gibi kimyasal, sonra da koruyucu kimyasalını koyup vanalarını kapatıp makinayı sökeceğiz. Ee, en son olarak da e, numune alacağız. Test numunesi. O numune de e, fabrikaya gidecek. E, testleri yapılacak. Doğru bir tesisat temizliği yapılmış mı yapılmamış mı onu göreceğiz en sonda. Sistem bu şekilde. E, ben gene kimyasalı falan koyarken kamerayı açarım. Dostlar şimdi temizliğe başlayamadık. Biraz ses var burada. Ee, şöyle ben tesisatımı kurdum. Suyu verdim. Ama e, şuradaki hatta bir sıkıntı çıktı ya. Şuradaki hatta bir sıkıntı çıktı. Şimdi usta uğraşıyor ona. Ee, şu parça değişecek. Şu parça arızalı, şu parça değişecek. Ondan sonra e, biz temizliğimize devam edeceğiz. Yani işimiz biraz uzadı. Şu filtre çıkar, bir içine bakalım. Suyumuz böyle rengi pas renginde, böyle bir renkte. Şimdi buna ilaç döktük. E, temizliğini yapacağız. Kapat, geri koy. Şimdi kimyasalla temizleyeceğiz. Ondan sonra buradaki suyu döküp e, normal temiz su koyacağız. Şu an cihazı da çalıştıracağım şimdi. E, ondan sonra da e, koruma kimyasalımızı koyacağız. Şu gördüğünüzde koruma, yani şu gördüğünüz mavide koruma kimyasalımız. O koruma kimyasalını koyarken tekrar anlatırım. E, tabi bu işlemleri yaparken hepsinden numune alıyoruz. Şöyle pet şişelerimizi getirdik. Gördüğünüz gibi bu boş pet şişelere de kimyasallı bir şekilde durulama suyunu ve aynı şekilde e, koruma kimyasalını koyduktan sonra numunelerimizi alacağız. Dostlar şimdi e, kimyasalımızı attık, temizledik. Kimyasallı suyu döktük giderden. Ondan sonra temiz durulama suyu koyduk. Durulama suyunu da şimdi dökeceğim. Ondan sonra koruma kimyasalını koyacağız. Bunu da e, fayans ustalarından rica ettim de. Şimdi onlar video çekecek ben bu işleri yaparken. E, onu da size böyle canlı göstermek istedim. Yani şu an suyu boşaltacağım, içindeki suyu. Ondan sonra koruma kimyasalını koyup sisteme basacağız. E, ondan sonra vanalarını kapatacağız. İçinde koruma kimyasalı kalacak. Dostlar şimdi e, makinamız çalışıyor. Şimdi makinayı durduruyorum. İçinde durulama suyu var. Şimdi durulama suyunu boşaltacağız. E, suyu tahliye etmem gerekiyor içerideki suyu. Şu an o tahliye borusunu verdim. Şimdi bu boruyu e, tahliye vanasına koyacağız. Şimdi dostlar bu dönüş borusu. Bununla işimiz yok zaten. E, şu basma borusunu, yani şu basma borusunu e, arkadaş gidere verdi şimdi kardeşim. Şimdi buradan makine çalıştıracağım. İçerideki suyu tahliye edeceğiz. Ondan sonra da tamam şuraya göstereyim size. Temiz suyumuzu makineye dolduracağız. E, temiz suyu makineye dolduracağız. Ondan sonra koruma kimyasalını koyup sisteme basacağız. E, açıyorum buradan.
Şu an durmanın suyunu boşalttı. Tamam Furkan, getir hortumu. Ben şöyle çıkayım dedim. Şimdi dostlar şöyle göstereyim. E, hattımız bu şekilde. Şöyle şu iki boru. Şu birinci boru, bu dönüş. Şu da basma borusu. Şöyle alabilir miyiz? Aynen. Şöyle göstereyim. Şu dönüş borusu, şu yukarıdaki de basma borusu. Zaten hattımızda bu şekilde bağladık. Şöyle göstereyim. E, bu hatta şöyle içeriden e, o tarafa gidiyor. İleriden bypass yapıp tekrardan geri geliyor. Aç hemen suyu, temiz suyumuzu dolduralım. Burada e, hortum bağlayabileceğimiz bir yer olmadığı için temiz suyumuzu kovayla dolduruyoruz. Şimdi koruma kimyasalımızı da içine dökeceğim. Hattımız kısa olduğu için e, çok fazla dökmüyoruz dostlar. Yarım litre. Tamamdır. Koruma kimyasalımızı da koyduk. E, bu şişe de e, temizledim. Ondan sonra koruma kimyasalını içine doldurup bununla tahliye ediyorum. Şimdi dostlar biraz daha e, su ekleyeceğim içine. Suyumuz biraz az. Şöyle. Şimdi bunu basınca biraz daha su gidebilir. Koruma kimyasallı suyumuzu buradaki gördüğünüz e, borulara basacağım. O, şurada vanaları var. O vanaları kapatacağım. E, işimiz bitiyor burada. Sonra sistemi sökeceğim. E, koruma kimyasalı boruların içinde kalacak. Tabii şimdi bunu yaparken e, şuradaki şişelerden tekrardan e, test sularımızı alacağız. Yani en son kimyasal, yani koruma kimyasallı test suyumuzu da alacağız. Onlar da teste gidecek. Buradan e, fayansçı abilerime de teşekkür ediyorum. Abilerim çalışıyor burada. İşlerini de maşallah güzel yapıyorlar. Şöyle göstereyim onu da. Abi kolay gelsin. <laughs> E, dostlar şimdi e, makinamız çalışıyor. E, şu an koruma kimyasalını içinde çeviriyor makina. Şöyle göstereyim. E, şu vanalarımızı kapatacağız. E, Furkan şey yapsana. E, makinayı kapat. Makinayı kapat. Şimdi makinamızı kapattık dostlar. Şimdi şöyle göstereyim. Şunu kapatıyorum. Vanayı. Ayrıyetten şuradaki vanayı da Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi o vanayı kapattım. Şuradaki vanayı da kapattım. Ee, şu hattın içinde koruma kimyasalı duruyor. Bu hat şöyle ileri doğru gidiyor dostlar, göstereyim. Şöyle tavanın altından, kirişin altından devam ediyor. Çok uzun bir hat değil. İçinde koruma kimyasallı bir şekilde duracak bu hat. Ee, ve numuneleri de e, fabrikaya teste gidecek. Test yapılacak. Yani doğru bir tesisat temizliği yapılmış mı, yapılmamış mı onu göreceğiz. Ee, son olarak da bunu göstereyim. Şimdi ben makinamı toplayacağım. Borularımı sökeceğim. Ee, tekrardan şu bağlantıları, şu bağlantıları şöyle göstereyim. Şu bağlantıyı ve şu bağlantıyı cihazın şu girişlerine bağlayacağız. Şuradaki girişine ve şuradaki girişine bağlayacağız. Ee, bu cihazımızda fan coil. Ben eskiden fan coil cihazlarında bakımını falan yapıyorduk. Filtresini temizliyorduk ve fan coil ile ilgili de bir uzun bir süre çalıştım yani bu cihazlarla ilgili de bilgim var. Tekrardan video kapanış için video çekeceğim. Şu an dediğim gibi tesisatımızı toplayacağız ve işimiz bitiyor dostlar. Dostlar herkese merhaba. Şimdi bizim binanın otoparkındayız, aşağıdayız da. Oradaki işimizi bitirdik. Orada saat on iki ile bir arası asansör kapanacağı için acil çıkmamız gerekti. Yoksa bir saat orada bekleyecektik yani. Asansör tabi birde açılacaktı on ikide kapanınca. Biz de asansör kapanmadan acil bir şekilde işimizi bitirdik. E, zaten işimiz bittiydi. Hızlı bir şekilde çıktık. Yani videoyu kapanış yapmaya vaktim olmadı. O yüzden şimdi kendi arabamın sunroof bakımını yapıyorum da. Bakımı yaparken dedim şunun kapanış videosunu da çekeyim. E, çünkü video yarım kalacak yoksa. Şimdi oradaki yaptığımız tesisat temizliği, yani normal bir evdeki yaptığımız tesisat temizliğiyle ortalama zaten aynı. Yani oradan pay biçerek evde de nasıl yaptığımızı görebilirsiniz. Ev içinde ayrıyetten tesisat temizliği videosu çekeceğim kanala. Dedim bir videosunu da çekeyim, hani burada da bu şekilde iş yapılıyor. Ya farklı bir iş olduğu için size de göstermek istedim. Orada da yaptığımız işte zaten e, tesisat temizliğini kimyasallı temizleme, sonra durulama, ondan sonra da e, koruyucu kimyasalı koyup e, içinde kapalı bir şekilde duracak. Fan coil, yani o cihazlar, klimalar aktif hale getirildiği zaman suyu verdiklerinde vanaları açacaklar. Tesisat temiz bir şekilde e, ta fan coil'in ağzına kadar gelmiş olacak. Evlerde de bir nevi bu aynı şekilde yapıyoruz zaten. E, kimyasallı temizleme, ondan sonra e, durulama ve müşteri isterse, çoğu müşteri istemiyor çünkü isteyenler de oluyor ama kesinlikle olması gerekiyor. Koruyucu kimyasal atılması gerekiyor dostlar. Şimdi bizim bu yaptığımız işin baştan sona kadar bütün test şeyleri alındı, yani e, örnekleri alındı. Mesela kimyasallı bir şekilde kirli suyun örneği alındı, teste gidecek. Durulama aşamasında örneği alındı, teste gidecek. Ondan sonra en son e, bu şey için En son bu koruyucu kimyasalı koyduktan sonra da testini aldık. Ee, onu da fabrikaya gidecek üç aşamada. Ee, bunların testi yapılacak. Zaten evlere de aynı şekilde yapıyoruz. Yani bir eve girdiğimiz zaman e, bunları aynı şekilde yapıyoruz. Ve tabii evde sistem biraz daha farklı olduğu için daha farklı petek petek temizliyoruz. O biraz daha e, farklı bir olay. Ama yaptığımız sistem aynı. İçerideki suyu aynı şekilde temizliyoruz. Bize bu işte ulaşmak için de ya da bilgi almak için de dahi olsa alttaki numaralardan ya da YouTube kanalımıza girerseniz oradaki numaralardan da bize tesisat temizliği için, herhangi bir kombi arızanız için, marka önemli değil dostlar, her türlü markaya bakıyoruz. E, kombi arızalarınız için veya tesisat temizliği için ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın dostlar. E, bize destek için de videolarımızı beğenebilirsiniz. Bu arada dediğim gibi sunroof bakımımızı yaptık. i otuz Club'a da üye olduk. Yani o da Facebook grubu. Facebook'tan buldum o i otuz Club'ı da. Gerçekten oradan da bana çok yardımcı oldular. Aracımın bakımı için olsun, diğer işler için olsun, sunroofumda bir sıkıntı vardı onun için olsun. Orada da bana yardımcı oldular. Ya bu tarz gruplar, bu tarz sayfalar, bu tarz eğitim sayfaları cidden önemli dostlar. Yani herkesin bu tarz şeyleri değerlendirmesi lazım. Normalde benim Hyundai servisiyle ilgili bir tanıdığım yoktu. Yani oradan sayfadan e, güzel yorumlar olan bir ustaya gittik. E, yardımcı da oldu. Bu tarz şeyleri insanların değerlendirmesi gerekiyor. Siz de bu tarz şeyleri YouTube adreslerinden, Facebook gruplarından bilmediğiniz bir şey varsa bilgi amaçlı değerlendirebilirsiniz. Bizim de daha çok kişiye ulaşmamız için e, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın dostlar ki videolarımız daha çok kişiye ulaşsın, daha çok kişi bilgilensin. Biraz fazla konuştum herhalde kapanış konuşmasında ama e, ezan dokunmaya başladı zaten. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yani videoyu kapanış e, videosu yapmadan direkt öyle kesip atmayayım diye şu an evin şeyinde, e, evin otoparkında kapanış videosu yapıyorum. E, video yarım kalmasın diye, çünkü orada yapamadım. Başta da açıkladığım gibi. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. İyi günler.